Kim mi baba?
Estağfurullah, estağfurullah.
Ne oluyor lan burada?
Bir dakika abim.
Eyvallah, hoş geldin.
Ne yapalım?
Eyvallah.
Merhaba.
Çok acayip.
Şimdi ben şunu anladım. Burada ha, yani her şey serbest mi demek?
Gel baba.
Aynı her şey serbest
Her şey serbest.
Yani ok yaydan çıktı demek yani, öyle mi?
abi.
Yok o kadar çıkmasın.
Ha.
Hayır hayır. Çıkmış. O kadar çıkmasın ne olur, program yapıyoruz.
Hayrettin'im. Tamam gülmeyebilirsin kardeşim. Allah'ım herkesi güldürsün.
Amin.
Şu telefonu kapatalım. Benim numarayı yaydılar yani. Bazılar numaramı yaydı. Neyse frene basıyorum ben, anlayan anladı. Küfür etmeyecek. Burada bacılarım var, kardeşlerim var. Hayrettin kardeşim var. Sizler varsınız, hepimiz varız.
Teşekkürler.
Eyvallah. Buraya gülmeye rica ederim. Kardeş seni tanıyalım.
Avukat.
Avukat. Ben avukat çok.
Teşekkür, teşekkürler.
Avukat eyvallah.
Tanıyın birbirinizi.
Hoş geldin. Hoş geldin Ünal abicim.
Hoş bulduk.
Avukat Erkan Yalçın.
Eyvallah.
Ben nasılsın?
Ben de avukat çok şu iyiyim, sağ ol kardeş.
Hoş gel. Sen de hoş geldin. Konya'dan bu sabah gelmişsin.
Hoş bulduk. Ee, sabah değil de öğlen sonu geldim.
Öğlen sonu.
Uçak indi havalimanı. Hangi havalimanıydı abi bu?
Sabiha.
Sabiha mı? Ha. Uçana kadar bir şey yok. Yere inene kadar bir şey yok. Sabiha'ya indi.
Tamam.
Oraya kadar film iyi.
Hı hı.
Orada benim bulunduğum koltuğun üstünde bölme var. Herkesin kocuğu var, çantası var, valizi var. O ana kadar üslubumu bozmadım yani. Oradan çaprazıma bir koltukta oturan vatandaş. Onlar da tanıyor, beni tanımayan yok. Biz buralar hani ağaç kovuğundan gelmedik. Hani yüz binlerce kilometre kırarak geldim ben kardeşim buraya.
Tamam. Doğru.
Abi masayı kırma, daha taksitini ödüyor.
Abim, taksisini ben ödeyeyim, ayıp edin yani. Bir dakika, bir dakika abi.
Ha, yani yapım yapım
Aynen.
Abim bir dakika, beni frenlemeyin abi.
arkada kızı.
Bir dakika, ben doğalım abi.
Tamam. Tamam. Amin.
Bu masanın bugün çok çekeceği var.
He, he. Oradan çaprazımda lavuğun biri Ünal Baba yalak yalak oradan işte benim ceket yukarıda bir alıver. Dedim hayırdır lan dedim. Uçağa dedim ters mi bindiniz lan bugün hepiniz? Bir dakika. Bir dakika kardeşim benim lafımı dinle, dinleyin ya.
Senden şey mi?
Bir dakika abi.
Tamam dinliyorum.
Yok olmuş.
Bir dakika baba bir dakika sen bir dakika.
Erkan avukat bu arada.
Bana bırak, bana bırak, bana, bana
Erkan avukat.
Oraya bırak abi Hayrettin abi.
bırakın lan abim lan abi.
Tamam abi,
Tamam dinliyorum.
Doğru. Beni bir dinleyin lan abim lan.
tekerler iyiydi.
Allah'ın rızası beni bir dinleyin ya.
Tamam Ünal abi.
Niye araya?
Dinleyin beni ya.
Hayır
Ünal abiyi kesmeyin,
Bir
Hayrettin abi.
Onun
dinliyorum.
dakika kesme, ben, bana söz hakkı verdin mi kardeşim?
ilacı bende ya.
Tamam verdim.
Onun onun ilacı bende ya.
O zaman beni dinleyeceksin kardeşim.
Ah.
Yanlış anlamayın bir dakika. Valla öyle mi? <laughs> Eyvallah. Seni seviyorum abi. Seni seviyorum, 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 seviyorum.
Ben de seni, sağ ol. Ben de seni.
Bak senin adamı öldürürüm. Ondan sonra oradan o Allah on bir çaprazımda ceketi bir, bir verir misin? Ben de insanlık yaptım. Ceketi aldım. Al kardeş dedi. Onun diyor Allah on bir aile dedi, biraz geri durdu. Hayırdır kardeş dedi. Hepiniz dedim, ters taraftan mı kalktınız? Veya dedim hani ters taraftan mı bindiniz lan uçağa dedim. Hayırdır lan.
Doğru.
Doğru mu?
O doğru, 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 doğru diyor.
E doğru. Ters taraftan bilmişler.
Avukat ne diyorsa o, o ne hayretim bir dur.
Aynen.
Hocam masaya bir yumruk atar mısınız?
Bir dakika, bir dakika kardeş.
Ben de mi atayım?
Ben insanlık yaptım mı? Sen ceket istedin mi kardeşim? Ben insanlık yaptım mı? Bu ceketi sana böyle aldım böyle.
Niye çıkardın yine onu?
Rafta bir dakika dur birader ya. Ya hayrettim Allah billah. Bak aldım. Şöyle al kardeş. Önümde de şimdi uçak indi ya. Millet işte bavulunu alacak, kazağını alacak, valizini alacak. Öyle mi diyorum? Yürüyün lan bir diyorum. Yürüyün lan. Kızım bu benim çantam nerede? Benim valiz nerede? Ulan bir iniverin lan.
Ne diyorsun Erkan?
Bir dakika abi bir dur lan.
Bir dakika ya.
Dur anlatıyor adam.
Sen bir dakika hayret. Bana geldiler abi. Ceketi fırlattım attım. O adamı. Dört kişiler.
Abi hiç boşuna giyme. Çıkaracağım birazdan zaten.
Bir dakika dur. Bir dakika yine önemli. Ben, ben alışkınım.
Tamam ben...
Ondan sonra önümde bir tane lavuk var ya aile. Ya dedi, uzak durdu. Hayırdır lan dedim. Hepiniz dedim uçağa ters mi bindiniz lan bugün dedim. Beni mi beklerdiniz lan bu uçağa binmek için?
Bunu anlattın ama demin.
Bir dakika dur. Ondan sonra lan dedim. Dört kişiler bir dakika bir dakika hayrettim. Bir dakika dur lan hayrettim lan.
Çık.
Allah abi bir dur lan.
Dur. Çıkar ceketi.
Ondan sonra dur.
Çıkar ceketi şimdi çıkar.
Ceketi fırlattım. Bir dakika çıkartmayacağım dur. Lan dedim.
Çıkar ceketi.
Dört kişiler bunlar bir dakika. Uçağın içinde yaptırdım böyle cahilti. Lan dedim aşağı inin lan dedim bak. Sen alacağım diyorum. Ne alıyorsun lan? Ben komutan babasıyım lan dedim. Lan.
Doğru.
Erkan'ın ceketi çıkar.
Zaten ben WhatsApp teşkilat.
Erkan ceketi çıkar. Ceketi çıkar.
Teşkilat babası.
Çıkar çıkar.
Bir dakika lan Hayrettin lan bir dakika dur birader ya.
Çıkar ceketi fırlat Erkan.
Ulan ne alıyorsun lan sen dedim. Ben zaten komutan babasıyım. Ben zaten teşkilatım, WhatsApp'ım. Teşkilat numarası kakılı lan dedim. Neyse bunlar uçaktan indi.
Yemek yiyin.
Bu dört tane lavuk var ya. Gel lan bakın buraya. Gel lan bakayım. Sen ne diyordun lan yukarıda dedim. Gel lan bakayım.
Tamam.
Bak oğlum dedim bak benim canımı sıkma. Ben komutan babasıyım adamı oyarım lan dedim.
İyi demişsin.
Benim canımı sıkma lan dedim.
Aynen iyi dedin.
Ya küfür mi uçakta?
Bir
Aşağı indi. Gel lan bakın buraya dedim böyle yapıştı. Aynen böyle dört kişiler. Tamam mı? Şuna iki lan dedim. İki lan.
Doğru.
Ağzına ağzına sıçarım senin dedim. Bak benim canımı sıkma lan. Benim babayım lan dedim böyle.
Gayet güzel demişsin.
Demedim mi?
Ünal abi canlandırıyor olayı.
Ama olduğu gibi anlatıyorum birader ya.
olduğu gibi anlatması lazım.
Lan abi, lan abi
Yaşamayı seviyor.
Helal olsun sana be.
hayret niye?
Yaşamayı bravo be.
Harbiden helal olsun.
Hayret niye?
Yaşamayı seviyor be.
Ya olduğu gibi
Helal olsun sana.
Olduğu gibi anlatmayacak mı?
anlatıyorum abi.
Sana vallahi helal olsun.
Neyi anlatacak?
Ya olduğu gibi
Ama
Vallahi biz sana yok yok şey yapalım.
anlatıyorum abi. Riyakarlık yok.
Yapma.
Hava, havaalanına inene kadar bir şey yoktu havada.
Aynen kurban olurum sana.
Doğru.
Bulutlar böyle yorgan gibiydi, yorgan
Helal olsun Ünal abi.
Doğru.
gibiydi.
Sen daha uçaktan indin mi?
peki ben bir şey söyleyeceğim.
İnmedin değil mi?
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Ben bu olayı biraz anlamadım. Baştan anlatalım mı?
Lan başka...
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır.
Ya ekmek
Hayır.